Alo, ilgili kimse yok mu ya? Ben bu reyonu satın almak istiyorum. Buradaki cipslerin hepsini almak istiyorum ben. Kimse yok mu? Ya sizin açacağınız benzinliğe şimdi tüküreyim ya. Ben böyle değildim ya. Bizim benzinlik daha iyiydi arkadaşlar ya. Çıkıyorum ben. Kardeşim iyi ki bir araba aldık. Buraya geldik. Hizmete bakar mısınız? Hizmet sıfır. Herkes kendi mazotunu kendi alıyor. Şuradaki elemansa güneşin altında aylak aylak bekliyor orada. Şimdi diyeceksiniz ki ne aldın? Çıtır hasarlı bir Fiat Linea aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gayış paket.
Paket maket yok yeğenim.
Pardon, paket maket yok.
Bu direkt gayış Edition.
Gayış edition arkadaşlar direkt. Ne bakıyorsun lan öyle avel avel? Git de şunun suyunun mazotuna bir bak bakayım, dolu mu değil mi?
Birader ben burada ayakta durmak için görevlendirildim. Saatim var. Saate göre çalışıyorum.
Allah belanızı vermesin. Bu nasıl bir istasyon?
Burası self servisli bir istasyon kardeşim. Bir tek ben burada dikilip duruyorum.
Ha, o da boş gözükmesin diye değil mi?
Aynen kardeşim.
Araba nasıl, beğendin mi?
Vallahi mükemmel duruyor yani. Keşke benim olsa.
Düt düt düt. Maşallah de nazar etme şimdi arabaya. Terbiyesiz kem gözlü.
İnşallah yolda giderken takla atarsın köpek herif sen.
Bela mı okudun sen?
Yok yok abi, hayırlı yolculuklar diyorum ya.
İkinci el Linea'mızı tabii ki de hemen fiyatını falan anlatacağım yolda giderken sizlere. Gördüğünüz gibi böyle makyajlı bir Linea. Tekirdağ'da bir arkadaşım vardı. O görmüş ilanlarda Bursa'da. Dedi plakası 59 kardeşim dedi. Araba dedi yabancılık çekmesin, al onu Tekirdağ'a getir dedi. Şimdi adamla biraz pazarlık yaptık ikinci el olduğu için. Normalde aracı 350 bine satıyordu arkadaşlar. Tabii ben birazcık pazarlık sonucunda arabayı ondan 400 bine aldım. Galiba 50 bin lira bir sıkıntıya girdim. Ben bu arabayı 400 bine aldığım için de arkadaşıma adamın arabayı 500 bine sattığını söyleyeceğim ve kendime 100 bin liralık bir pay çıkartacağım arkadaşlar. Gayış paket Linea'mızın özelliklerinden bahsedeyim size. Öncelikle aynası çatlak gördüğünüz gibi. Aa, 16 KK Kerem Kulak mı? Vay kardeşim be, biliyordum lan, fanımız varmış burada arkadaşlar. Bursa'da fanımızı gördük. Onun dışında arkadaşlar aracın içinde Fiat Punto'nun dergileri var. Yani araçta Linea'nın değil Punto'nun motoru var. 1.3 Mutlu Jet'i temsilen de böyle bir gülücük koymuşlar araca, yastık. Dikiz aynasına gelecek olursak dikiz aynası gördüğünüz gibi ileri görüşlü ve hologram bir dikiz aynası. Yani arkayı görmek istediğiniz zaman holo görüşe odaklanıyorsunuz. Aynı zamanda ileri görüşlülüğünü de kullanabiliyorsunuz. Böyle önünüzde gösterebiliyor size. Daha sonra araçta sunroof varmış ama onu şu an kapattım arkadaşlar. Havalar soğuduğu için. Cam tavan ve sunroof'u da mevcut ama bunu sadece araç sahipleri görebiliyor. Şöyle bir GPS'imiz var gördüğünüz gibi. 5 ileri 1 geri araba. Onun dışında abi arabanın galiba taklası var çünkü bazı yerleri yarık gördüğünüz gibi. Yani kırılmış, daha sonra tutkalla yapıştırılmış gibi duruyor arabanın içi. Şimdi galeri sahibiyle görüştüm, dedim ki abi dedim ben dedim aracın eski sahibiyle konuşmak istiyorum. Bana dedi ki ya kardeşim o aracın eski sahibi öldü dedi. Dedim Allah rahmet eylesin, nasıl öldü biliyor musun? Trafik kazasında öldüğünü söyledi, takla atmış. Dedim bu arabayla mı takla atmış? Orasını bilemem yaptı bana. Ama dedi arabanın uçarken görüntüleri var, şahitleri var dedi. Aradım konuştum şahitleriyle, arabayı uçarken fotoğraf çekmişler.
Yani aracın çok enteresan anıları var arkadaşlar kısacası. İlanda çıtır hasarlı sıfıra yakın yazıyordu. Ben de inandım. Yani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım orasını bilmiyorum ama benim içimden inanmak geldi arkadaşlar. Gidişinde bir sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor. Punto motoru da olsa gayet iyi ilerlediğini düşünüyorum. Ben hatta makas bile atabiliyor, görüyorsunuz. Yani arabayı ekspertize sokmaya bile gerek duymadım arkadaşlar. O derece güvendim. Gözüm kapalı güvendim. Ama Tekirdağ'a gittiğimizde bir sıkıntı çıkarsa arkadaşım da bana gözü kapalı çok kötü şeyler yapacak. Onu da biliyorum maalesef ki. Şöyle biraz hayat miximizi verelim de araç modumuza geçelim arkadaşlar. Aracımız yeri geliyor Michael Jackson'da olabiliyor gördüğünüz gibi. Enevici vokke, enevokke, enevokke. Yeah! Oo! Ben sana vurdum mu lan?
Önüne baksana kardeşim, ne böyle geri geri gidiyorsun düz yolda ya?
Sana ne kardeşim, Michael Jackson'a özendim. Oturmaya mı geldik? Ayol azıcık gaza basalım değil mi arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor lan burada kardeşim? Yine mi gişe faciası? Ne oluyor? Ne oluyor? Oy! Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne güzel geçiyoruz. Çok şükür ki kazasız belasız çıktık köprünün girişine kadar. İkinci el araba alacaksınız arkadaşlar. Gelin bana danışın. Sizin için çok güzel pazarlıklar yapabilirim ben de. Hatta yakında bir ölüm galeri açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Araba almak isteyenleri ölüm galeriye bekleriz. Sıfırı 200 bin liraysa ölüm galeri farkıyla 300 bine satarız. Lan o ne lan? Lan mavi Lamborghini de gelmiş lan ülkeye. Kardeşim bak fazla gözüme batma, çalarım ha. Yakında ölüm galeri projemizle araba fiyatlarını kalkındıracağız arkadaşlar. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana. Bak geçenki remixten daha güzel olmuş bu arkadaşlar. Hop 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 kardeşim, bu remix daha iyi kardeşim. Dünya malı dünyada kalır demişler. Ben de diyorum ki bazıları neden hala yaşıyor? <laughs> Demek ki o yüzdenmiş. Lan adam kaza yapmış lan. Geçmiş olsun abi.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Ne yılan paket ne makas paket. Bu direkt gayış edition. Bu dünya ne sana ne. Allah harbiden kalmıyormuş arkadaşlar. Ulan takla attık lan, o baştaki benzinci lavuğun bedduası tuttu arkadaşlar. Aslanım onun dönüşte aklını alacağız. Elbet bir gün yolumuz Bursa'ya düşer. Biz onunla hesaplaşacağız işte. Yine dua edecek ama bu sefer hayatta kalmak için dua edecek işte. Ecel gelecek kardeşim, beklesin o. Neyi bekliyorsunuz lan enayiler? Bu trafik çekilir mi lan? Polis var diye tır korkusundan gidememiş. Şuraya bak. Lan telefon çalıyor lan, bir saniye. Alo abi.
Ya kardeşim nerede kaldı benim arabayı? Getir artık ya.
Abi tamam yoldayım, trafik çok, ne yapabilirim?
Kardeşim benim arabayı.
Bir dakika duymadım ya.
Benim arabayı getir artık ya. Nasıl araba, güzel mi, beğendin mi?
Vallahi abi birazcık hasar kaydı falan, bir sıkıntıları var ama yani sen çok sıkıntı etme, ben onu sağ salim getiriyorum. Eski sahibi galiba vefat etmiş trafik kazasında. Anladığım kadarıyla bu arabayla kaza yapmış.
Ya gerizekalı, neden aldın o zaman arabayı? Asi beyinli.
Abi sen istedin ben de aldım.
Kaç arabayı Arabayı diyor kaça aldın kaça ya?
Ne dedin? Dur şu müziği biraz kısayım ya. Açık söylemek gerekirse sana da 500 bine bırakmayı düşünüyorum.
Oğlum sen beni mi dolandırıyorsun gider ayak ya?
Yok abi, ne dolandırması?
Gelirken ambulans da çağır. Çok kötü oldum ben. Fenalaşıyorum galiba.
Tamam tamam o zaman kapatıyorum ben, hadi görüşürüz. Lan adama bir şey oldu. Aa, ambulans demişken dur bir dakika bir dakika. Bir saniye, acil bir yere gitmem. Abicim beni takip eder misin? Ha, Tekirdağ'a gidiyorum, sen de gel abi, sana zahmet.
Tamam kardeşim, geliyorum.
Yetişemezsen de konum atarım, hadi Allah'a emanet. Ambulansımızı da çağırdığımıza göre gidebiliriz şimdi Tekirdağ seri bir şekilde. İstanbul'a girer girmez trafik yoğunlaşıyor anında. Hiç şaşmaz kardeşim. Enayiler de yakalanmış yine. Kardeşim bu yakalanmalarınızdan bıktık, ben size söyleyeyim. Bu arada bakın bakın sol şeride şimdi nasıl atlayacağım. Gayış Edition farkıyla en sol şeride yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde frene basmıyorsunuz. Frene basarsanız hayatınızın sonu gelecekmiş gibi geleceksiniz. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Frene basarsanız hayatınızın sonu gelecekmiş gibi. Yılan paket olduk lan, ya da davar paket olduk arkadaşlar. Şoförü davar, arabası dalar arkadaşlar. Neyin frenini yapıyor hemen bakalım. Ulan harbiden adamın dibine girmiş. Öndeki malmış. İşte Mondeo'su var ama şoför eşek olduktan sonra Mondeo'nun beygiri ne işe yarar kardeşim? Şuradan bir kaçsak ne olur? Allah belanı, kaçmaz olaydım. Ananı avradım. Ne yapıyorsunuz lan? Adamlar son anda sağa çıkıyor lan. Mallara bak. Ne haber lan? Sol şerit işgalcisi. Sana ne lan? Yamuk. Yamuk ne lan? Adam bana hayatımda ilk defa duyduğum bir hakareti söyledi. Yamuk ne kardeşim? Bana ilk defa hayatımda birisi yamuk dedi. Ya bas frene, ben de sana basarım böyle işte. Aptal.
Lan ben terse döndüm ya lan, ne oldu lan?
Kır önüme, kır kır, ağzına vurdum kır. Ben de senin kafanı kıracağım, o olacak ha. Ulan polise bak, önümüze atlıyor. Allah belanı vermesin ya. Aynasızlar, harbiden aynasızlar ya. Ya bak önü bomboş görüyor musun bak gerizekalıyı bak. Lan senin tamponuna bir dokundurayım da. Dur senin şu bıçak nerede lan benim? Bıçağı verin, lastiğini bir keseyim de görsen bekle. Allah lastiğini al lan. Al buraya saplıyorum, al lan buraya burada. Ne oldu, lastiği mi patladı kardeşim ha? Öyle kalırsın yolda işte. Sol şeridi işgal ediyorsun ha böyle. Cezasını da çekersin kardeşim. Yeri gelir lastik yararız. Yeri gelir beyninizi yararız arkadaşlar. O adamın beyni olmadığı için lastiğini yarmak zorunda kaldım. Eğer bir beyni olsaydı beynini yarardım. Oy, şimşek etkili farlarımız da var arkadaşlar. Bas hadi bas. Öleceğim derdimden. Allah, harbiden ölüyorduk arkadaşlar ya. Bu nasıl aşk Allah'ım. Aracı şöyle şuraya park edeyim. Arkadaşlar videomuzun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Bizim Gayış Edition Linea ile güzel bir yolculuk oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci el araç galerimizi de yakında dediğim gibi açarız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.